İşte böyle güneş gibi bir mucize-i Ahmediye sallallahu aleyhi ve sellem. Yani o Hazreti Şeyh Abdülkadir Geylani Resulullah'ın bir mucizesidir. Onun zürriyetidir. Onun evladıdır. O ağzına üfleyip de oğlum konuş deyip ona himmet etmiştir. Bir yıldız gibidir Hazreti Şeyh. O diyor gayb-ı aşina nazarıyla, yani gaybı görmek nazarıyla asrımızı görüp böyle bir keramet isharıyla teselli verip teşci etmek şanindendir. Yani bizim zamanımızı görüp de bizlere himmet etmesi, bizlere nazar etmesi, asrımızı görmesi onun niceliğindendir. Kerametini ishar etmesidir. Acaba hiç mümkün müdür ki Sultanül Evliya, Subhanallah, Üstad Bediüzzaman dahi Hazreti Şeyh Abdülkadir Geylani için Sultanül Evliya makamını ihraç etmiş, kendisine almış ve İslamiyet'in müdafası ile hamiyet İslamiye, yani hami koruyucusu İslamiyet'in zamanındaki padişahları titretmiş Hazreti Şeyh Abdülkadir Geylani ve kutsi kuvvetiyle geçmiş ve gelecekte hazır gibi izni ilahi ile görmüş. Geçmişi de geleceği de Allah'ın izniyle görmüş. Ve vefatında dahi hayatındaki gibi daima tasarrufta bulunduğu tasdik edilmiş olan bir kahraman velayet, velayet kahramanı bu asrımızda ve bu asır içindeki kemal aciz, tümüyle aciz olan ve zafiyetiyle, zayıflığıyla Kur'an'ın hizmetinde çalışan ve insafsız düşmanlarının hücumuna maruz ve teselliye muhtaç, biçare Kur'an'ın hadimlerine, yani Risale-i Nur talebelerine ve hizmetkarlarına hiç lakayt kalabilir mi? Hiç umursamazlık yapabilir mi? Hiç mümkün müdür ki bizimle münasebeti olmasın? 8, 9, belki 15 kuvvetli delilden kat'i nazar adına bir işaret etse kafidir. Diyor ki, 8, 9, belki 15 kuvvetli delil var ki Hazreti Şeyh bize nazar ediyor. Çünkü makam bunu gerektiriyor. Ey benimle beraber, Üstad artık devam ediyor. Hazreti Şeyh'in teveccüh ve duasına mazhar kardeşlerim. Şu üstadımız, yani Hazreti Üstad Bediüzzaman Hazreti Şeyh Abdülkadir Geylani'ye diyor üstadımız bizi istikbalde Adem zulümatı içinde düşünüp, yani insanlığın zulmeti içerisinde düşünüp bizimle meşgul olurken bize nazar ediyor, himmet ediyor, devamlı bizimle beraber ruhaniyeti. Biz o mazide mevcut ve nur perdeler içinde üstadımızı ve üstadımızın üstadı ve ceddi olan Fahrul Alemin'in teveccühlerinden gaflet etmek mümkün müdür? Onlara kendimizi isnat etmemek layık mıdır? Madem onlar bizi düşünüyorlar, biz de bütün kuvvet ve ruhumuzla onlara itimat edip ve emirlerine bila kayıtsız şart ve itaat etmeliyiz. Ve Üstad sohbetine devam ediyor, şunu söylüyor. Nasıl ki diyor bir telsiz, telgraf, telefon şarktan garba ulaşıyor. Çok uzun bir mesafe. Aynı şekilde de 900 sene mesafeyi azimeden, 900 senelik mesafeden şimdiki zamana Hazreti Şeyh Abdülkadir Geylani'nin manevi telefonları işleyebilir, manevi teleskopları görebilir. Malumdur ki diyor zayıf emmareler içtima ettikçe kuvvet bulur. Yani bu anlatılan şeyler insanların dilinde öyle meşhur olmuş ki Hazreti Şeyh'in himmeti, Hazreti Şeyh'in tasarrufu, Hazreti Şeyh'in hay olması, müritlerin imdadına yetişmesi, öldükten sonra insanları irşad etmesi, bu emmareler bir araya gelince kuvvet bulur, delil hükmüne geçer. Nasıl ki diyor incecik ipler birbirine birleştirildikçe kopmaz halat olur.
Külli umumi kayıtlar diyor. Birleştikçe hususiyet peyda eder. Bu sırra binaen Hazreti Şeyh'in bu 5 satırında 8-9 kuvvetli işaretin içtimaından 8-9 kuvvetli delilin bir araya gelmesinden hiç şek ve şüphe bırakmadı ki Hazreti Şeyh şimdiki Kur'an-ı Hakim'in şakirtlerine biiznillah üstadlık ediyor. Bihavvillah, Allah'ın ona verdiği kuvvetle şefkati altında Risale-i Nur talebelerini himaye ediyor. Ve inşallah Üstad devam ediyor. Ne diyor? İlmi cifir itibarıyla, makam ebced hesabıyla Hazreti Şeyh'in Bediüzzaman'a işaret etmesini anlatıyor. Ve şöyle diyor. Keramet-i gaybiye-i gavsiyenin işaretini teyit eden remizler. Yani Gavs-ı Geylani'nin gayipten vermiş olduğu haberinin kerametini destekleyen işaretler ilm-i cifir hesabıyla, ebced hesabıyla 1336'yı gösterir. Yani ve kun fekun kadiriyel vakti lillahi muhlisen <clears throat> ta'işu sa'iden sadikan lil muhabbeti, oradaki kasidedeki ta'işu sa'iden sadikan, sen sa'id, sadıklardan, ihlaslılardan olursun daki Said kelimesi Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin 1336'yı gösterir diyor. Demek ki diyor, bizim ilmi cifirle, havas ebced hesabıyla yaptığımız bu hesap Hazreti Gavs bu tarihte 1336 Hicri olarak istikbalde gelecek müridini emri ilahiyle muhafaza edecek. Yani o zamanlar Said Nursi Hazretleri Ruslarla savaşı. Hazreti Şeyh diyor ki, ey Said, korkma, Allah'ın izniyle senin koruyucun, himaye edicin biziz. <clears throat> O yüzden diyor ki, müridini emri ilahiyle, yani Allah-u Teala'nın emriyle muhafaza edecek. Yani Allah-u Teala diyor, ya Abdülkadir, Said'i muhafaza et. Evet. Üstad devam ediyor. Bu biçare Said dahi diyor, nev-i beşere gelen en büyük bir musibet, yani insanoğluna gelen en büyük musibet, Cihan Harbi zamanında, Harbi Umumi, yani Cihan Harbi zamanında o karışıklıklarda çok tehlikelere maruz kaldım. İşte dedik ya, Yunanlılar İzmir tarafından girmiş, Fransızlar Urfa tarafından girmiş, İngilizler Musul'a, Kerkük'e kadar o taraflardan girmiş, Ruslar Ağrı tarafından, Muş tarafından girmiş. Her taraftan Türkiye topraklarını parça parça edip alacaklar. Yunan İzmir'i alacak. İngiliz aynı zamanda İstanbul'a da çıkmış, Çanakkale, orayı alacak. Fransızlar Urfa'yı alacaklar. Yine İngilizler Musul'u, Kerkük'ü o taraflara alacaklar. Ruslar Kars'ı, Ağrı'yı o tarafa alıp Türkiye'yi parça parça edecekler. Bediüzzaman Hazretleri diyor, umumi seferberlik olunca bilirsiniz, şeriata göre cihat nedir? Farz-ı kifayedir. Ama düşman senin ülkene saldırdığı zaman farz-ı ayn olur. Herkesin cihada çıkması farz olur. O yüzden düşman saldırmış bize, üstad da kalkmış talebeleriyle savaşa. Diyor ki, Cihan Harbi zamanında İnsanoğluna gelen en büyük musibet ki umumi harptir, cihan harbidir. Amerika bir atom bombası atıyordu Japonya'ya, değil mi? Neresiydi? Hiroşima'da Yüz binler insanı öldürüyor, 50 sene 60 sene geçiyor, ot dahi orada çıkmıyor. Çok tehlikelere diyor ben de maruz kaldım. Talebelerimle savaştım Ruslarla. Hazreti Gavs'ın gösterdiği Abdülkadir Geylani Hazretlerinin Arabi tarihte veya az evvel harika bir surette kurtuldum diyor. Tehlikelere düştüm, kurtuldum. Hatta bir defa bir dakikada diyor üstad, öyle Ruslarla savaşıyoruz ki tüfeklerle. Bir dakikada 3 tane gülle öldürecek yere mukabil bana isabet ettiği halde 3 tane mermi geldi, ölüm yerime değdi diyor, yani böyle öleceğim yerlerime değdi, tesir etmediler diyor. Hazreti Gavs-ı Geylani maneviyattan beni korudu. Ölüm yerime değmesine rağmen diyor o gülleler bana zarar vermedi, düştü gitti. Sanki böyle bir hafif bir çöp değmiş düşmüş gibi Hazreti Şeyh Abdülkadir himmet etti diyorsun. Bitlis'in düşmesinde, işte Bitlis'te savaşı, bir miktar talebelerimle Rus askerlerinin bir taburu içine düştük. 3-5 talebemle Rus askerleri bizi böyle çevirmiş, içlerine düştük. Bizi sardılar. Her tarafta el el ateş ettiler. 4 tanesi müstesna bütün arkadaşlarım şehit olduktan sonra, yani medrese ehli savaşmaz diyen, tarikat ehli savaşmaz diyenler bunu dinlesinler. Bak yeri geldiği zaman nasıl tarikat ehli, medrese ehli savaşmak için, vatanı korumak için savaşa çıkıyor. Mevlevi alayların içerisinde Kadri alayları Osmanlı zamanında def ellerinde savaşa gidiyorlar. Rıfai alayları, Mevlevi alayları. Bir düşün ki Kafkaslar'da Ruslarla savaşan Şeyh Şamiller 30 sene, 35 sene Nakşibendi tarikatına bağlı Ruslarla savaşıyorlar dini korumak, vatan korumak için. Irak taraflarında İngilizlerle savaşan Berzenciler, Kesmizanlar.
Libya'da İtalyanlarla savaşanlar Şeyh Ömer Muhtar Ticani tarikatına bağlılar. Halifedir aynı zamanda Ömer Muhtar. Cezayir'de Fransızlarla savaşanlar başında Emir Abdülkadir Cezayiri Kadri tarikatının halifelerinden, şeyhlerinden, Bağdat'tan direkt tarikatını almış. Babasıyla Bağdat'a gittiğinde almış. Bağdat'taki postnişinden almış. Bu tarafa gelip baktığı zaman Akşemseddinler, Hacı Bayram'ın talebeleri ve <clears throat> İstanbul'un fethinde İstanbul'un surlarına sancağı diken Ulubatlı Hasanlar, Şeyh Abdullah Rumi, bizim meşhur Eşref oğlu Rumi'nin halifesi, Kadri tarikatının halifelerinden. Halen tarikata düşman olanlar değil ki tarikat insanları pasif ediyor, İnsanları cihat aşkını öldürüyor. Halbuki bakın size nereleri saydım. Rusya'yı saydım, Irakları saydım. Suriye'de Şeyh'in babası Şeyh Ahmet, Filistin, İsrail Savaşı'nda Fransızlar Suriye'ye geldiği zaman parasıyla, canıyla Fransızlarla savaşı. Zaten onlar Amuda'ya geldiğinde kızdıklarından Şeyh Ahmet'in hem evini yıkıyorlar hem de dergahını yıkıyorlar. Niye ki mücahitleri örgütlü ve parasından savaşa gidenlere silah alıyor. Para yardımı yapıyor, elbise malzeme yardımı yapıyor. Çünkü o hadis-i şerife göre hareket ediyor. <clears throat> Kim Allah yolunda cihada giden bir Müslümanı giydirirse Allah o savaştığı müddetçe ona da ecir verir diye Efendimizin hadisi var. Parasıyla da cihada katılanları destekli, kendisi de savaşı. Zaten bir ismi de nedir? Şahı Filistin. Filistin'de gidip savaştığından dolayı. Üstad diyor, 4 tanesi müstesna bütün arkadaşlarım şehit olduktan sonra taburun 4 sıralarını yardık diyor. Mecburen dedik şimdi bunlar halkayı daraltacak, daraltacak, daraltacak. Tek tek hepimizi indirecek. Ne yapmamız lazım? Yarma hareketi yapmamız lazım. Bu da zor ama çünkü hareket ediysen yüzlerce mermi üzeriye geliyor. Diyor kalktık, aralarını yardık.
Yine onların içinde bir yere girdik diye. Orayı yardık çıktık, kaçtık, kurtulduk ama gene çok kalabalıklar, başka taburun içine düştük bu sefer. Onlar üstümüzde, etrafımızda sesimizi, öksürüğümüzü işittikleri halde bizi görmüyordular. 30 saat o halde çamur içinde ben yaralıyken, hem de yaralanmışım diyor. Allah-u Teala muhafazası ile kalbim sükun içindeydi, ben muhafaza edildim. Bunun gibi diyor, yani bunu anlatıyor. Bunun gibi müteaddit defalarca tehlikede <clears throat> Hazreti Gavs'un gösterdiği tarih-i Arabi itibarıyla, yani ta'işu sa'iden, Arabi tarih ebced itibarıyla bir hıfz-ı ilahi Allah'ın muhafazası içerisinde olduğumu hissediyordum. Vallahi dedim subhanallah, bu bana değdi. Öldürücü darbeler geldi. Bu kadar düşmanın içine düştük. Bunların arasından yardık çıktık. Sonra başka bir bölgenin içine düştük. Onlar sesimizi işidiler, öksürüğümüzü, bizi görmüyorlar. Vallahi bu Hazreti Şeyh Abdülkadir Geylani'nin kerametidir. Onun bereketidir, onun himmetidir. Demek ki Cenab-ı Hak o kutsi üstadımı, o mübarek Hazreti Şeyh'i bir koruma meleği gibi bana muhafaza kılmış. Ona yönel, ona teveccüh et demiş. <clears throat> İşte diyor bu üstadın, Hazreti Şeyh'in söylediği bizi himayesine alması, bu benim etrafımda da bulunan, Kur'an'a hizmet eden 9 talebemi de içine alıyor diye. Hem bana hizmet ediyor hem de 9 talebe. 9 talebe dediği işte onun o baş talebelerinden.